Bugün neredeyiz? Bugün e, Kia Sorento'muzla beraberiz. Aracımızı e, yeni aldık. Hemen hemen bir e, dört ay civarında oldu. Tabii dört ay içerisinde e, araçla alakalı e, bazı konularda bilgimiz oldu. Eksikleri var mı yok mu? Bu konuyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Ama demek istediğim konu e, bu araçlarla alakalı e, en azından e, alacak olan kişilere ne yap-, ne önerebiliriz, ne yapabiliriz? E, bununla alakalı birkaç söylenti olacak. Aracımız e, Kia Sorento iki bin yedi model, iki buçuk turbo dizel, yüz yetmiş beygir. E, aracımız dolu bir pakettir. Tabii bu süreçte dört ay içerisinde araçla alakalı nelere şahit oldum onlara söyleyeceğim. İlk defa bir Kia Sorento'm oldu. Tabii bu konuda e, aracın iyi yönleriyle alakalı konuşursak aracımız performans anlamında güzel bir performans ortaya koyuyor. Yakıt konusuna gelirsek aracımız yakıtla alakalı kilometrede seksen beş kuruş yakıyor benim ölçtüğüm kadarıyla. Ama tatmin edici bir motora sahip aracımız. Onunla alakalı dediğim gibi aracın isterseniz içerisine bir geçelim böyle. Aracımızda bizi karşılayacak olan şey ne? dört cam otomatiğimiz var. Katlanır dikiz aynalarımız var. Ondan sonra depo kapağımız buradan açılıyor. Arka cam, özellikle bunda arka cam açma özelliğimiz var. Ee, bilmeyenler olabilir bununla alakalı. Buradan da arka camımızı açabiliyor. Yani bir deneme yapalım. Buradan düğmemize bastığımız zaman arkaya geçelim. Evet, burada otomatik olarak bu şekilde bizi karşılıyor. Bu da çok harika bir özellik. Güzel bir şey düşünmüşler. Bunu da böyle tanıtmış olalım. Bunu kapatırken bıraktığımız an zaten hemen otomatik olarak kapanıyor. Ekstra yine aynı şekilde aşağıdan tam detaylı bir açılma sağlıyor burada bize. Bayağı bir geniş bir bagaj hacmine sahip bir aracımız. Aracımız tabii dört çarpı dört ve hani S U V olarak geçiyor bu. iki yıl muayenesi var bu araçlarda. Her yıl değil. O da güzel bir avantaj bizlere sunuyor. Ee, dediğim gibi aracımızda en önemli olan şey dört çarpı dört olması. Aracımız dört çarpı dört bize güzel bir şey sunuyor burada hani arazi anlamında. Aracımız üç moddan bahsedersek dört çarpı iki, dört çarpı dört, dört çarpı dört low olarak geçiyor. E, low dediğimizde burayı aldığımız zaman aracımız ağır diferansiyele geçiyor. Yani motorun iki kat güç performans sağladığını ve e, kilite geçtiğini görüyoruz. Bu dört çarpı dört aldığımız zaman e, burada da dört lastiğin e, bağımsız şekilde yüzde elli yüzde elli şeklinde çalıştığını söyleyebiliriz. Bu seri anlamında da, yani dört çarpı dört'ü aldığımız zaman şu ortaya, burada seri anlamda da e, devam edebiliyoruz. Yani asfaltta olsun, arazide olsun. Daha ağır bir arazide low almamız gerekiyor. Yani low aldığımız zaman burada bunu alırken şunu hiç unutmamak gerekir. Aracın e, N'de, vitesin N'de olması gerekiyor. Yani boşta diyelim biz. Boşta olması gerekiyor. Kesinlikle buna çok dikkat edelim. Yoksa farklı sonuçlar ortaya koyabilir. Buna mutlaka önem gösterelim. Dediğim gibi aracımızda beş ileri şanzımanımız var. iki bin yedi ve yukarısında beş ileri şanzımanla devam ediyor. iki bin altı ve onun aşağısında dört ileri şanzımanla devam ediyordu. Bunda biraz daha yenilik yaptılar bu şekilde. beş ileri şanzıman koymaları bizim için daha bir avantaj oldu. Çünkü aracımız yüz yetmiş beygir sonuçta. Asfalt olsun, rampalarda gidişi olsun, arazideki performansı gerçekten harika. Yani ben bu konuda çok memnunum. Onun dışında söyleyebileceğim, dediğim gibi bu aracın içerisine geçirmek gerekirse bizi güzel bir konsol karşılıyor burada. Gerçekten muazzam. Yani görüş açıları, direksiyon tutuşu olsun, aracın esneme ile alakalı olan konumda da gerçekten harika bir sonuç elde ediyoruz. Burada e, koltuk ısıtmalarımız var. Sadece önlere ait olan, arkalarda koltuk ısıtmamız yok. Dijital bir klimamız var. Double bir teybimiz var. Bunda güzel bir e, görünüş ve özellik anlamında bizi karşılıyor. Onun dışında burada e, bir tane gözümüz var. Gerçekten muazzam şekilde bizi karşılıyor. E, burada kullanışlı, çok kullanışlı. Burada bunun altındakine bastığımız zaman açılıyor. Burada gene bir sigara küllüğümüz var. Tabii ki araçlarda sigara içmemek gerekir ama yine de bunu koymuşlar. Ondan sonracığıma burada yine bir kol dayamamız var. Gerçekten güzel, böyle keyifli bir şekilde kolumuzu koyabiliyoruz. Burada şuradaki tuşlarımız yakıtla alakalı bizi karşılıyor. Yani yakıtın ne kadar kaldığını, kilometrede ne kadar yakıt sarfiyet yaptığını görebiliyoruz. Burada tabii sunroof'u açabiliyoruz. Burada iki modlu bir sunroof'umuz var. Burada sonra bir de güneşliğimiz var burada. Gerçekten gözlüğümüz kırılmaz. Böyle bir şekilde saklayabiliyoruz onu burada. Gerçekten burada güneşliklerimiz de gerçekten muazzam. Yani düşünmüşler yaparken. Burada açtığımız zaman da gene gerçekten böyle bir ışıklı şekilde e, akşamdan bile olsa güzelce kendimizi görebilip e, artık diyelim. Sunroof'umuz aynı şekilde yine güzel bir sunroof. Sevenler var, sevmeyenler var tabii ki ama yine de olması benim için güzel bir şey. Onun dışında araçla alakalı rahatlık anlamında, yani benim boyum bir seksen boyundayım. Şu anda gerçekten yükseklik anlamında harika. Yani Bacak ve diz mesafesi de aynı şekilde çok rahat bir şekilde şu anda. Tam orta bir konumda şu anda koltuğun durumu. Ee, onun dışında bu önle alakalı e, çok fazla söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Bu konuda arkaya geçebiliriz. Ha, geçmeden önce tabii otomatik bir şanzımana sahip bu araç. Ee, burada hem kendimiz, yani manuel anlamında, yani manueli alıp kendimiz vites atabiliyoruz. Giderken D'ye de alabiliyoruz açıkçası. Yani burada her iki, yani manuel süren bir, sürebilecek bir kişi için de bu güzel bir şey düşünülmüş. Kendimiz vites atabiliyoruz. Kendine bırakabiliyoruz. Bu konuda da çok iyi. Dijital klimada dediğim gibi, dijital klimasında şöyle söyleyeyim, gayet güzel bir klimaya sahip. Dijital olması, kendini ayarlayabiliyorsun. Soğutma anlamında harika. Burada he, şimdi aracımızda hız sabitleyicimiz de var. Onu da söyleyelim. Bunun çalışma sistemi, yaklaş istersen böyle. Aracımız çalışıyor vaziyette diyelim. Burada off on tuşumuz var. Bu hemen direksiyonun altında. Buna bir defa bastığımız zaman, istersen şöyle bir gösterelim çalışma sistemini, aracımızı çalıştıralım. Burada off on tuşumuz var. Buna bastığımız zaman burada yanıyor hemen gördüğümüz gibi. Bu ne demektir? Şu anda hazır demektir. Yani kırkın üzerine çıktığımız zaman asfaltta burada set tuşumuza bastığımız zaman hemen devreye geçiyor. Ve çıkmak istediğimiz zaman da yine burada bir cancel tuşumuz var. Buna basıp veya yükseltmek istiyorsan yine rest tuşumuz var burada. Bununla beraber yükseltip alçaltabiliyoruz. Ama çıkmak istiyorsan frene de basıp aynı şekilde devreden çıkabiliyor. Ama frene basmadan da cancel tuşumuza basıp tekrardan off on tuşuyla beraber bu ışığımızı kapattığımız zaman ve işlem kapanmış oluyor. Evet, bir de aracımızda direksiyon ayarlanabilir bir direksiyona sahip. Burada yine ayarlamak için şu e, çubuğumuzu kendimize doğru çektiğimiz an direksiyonu yukarı aşağıya doğru istediğimiz şekle getirebiliyoruz. Bu da gerçekten harika bir özellik olarak koymuşlar. Ee, onun dışında aracımızda yine böyle arka koltuğuna baktığımız zaman e, buradaki ışıklar, hatta bakın söyleyeyim. Burada bir şöyle bir ışıkların koymuşlar. Gerçekten akşamdan e, harika bir loş ışık ortaya koyuluyor ve gerçekten harika gözüküyor. Onu koymuşlar, düşünmüşler, harika. Burada yine çocuk kilidimiz var. Yani çocukların içeriden açmaması için off on diye böyle bu şekilde tuşu koymuşlar. Gerçekten harika. Ee, onun içerisinde e, iç arkada oturduğumuz zaman şu anda gerçekten çok e, harika diz mesafesi ve yükseklik olarak gerçekten harika bir konum sağlıyor bize burada ve rahat. Yani bu arka koltuklarımız gerçekten çok rahat ön koltuklara göre. Çünkü neden diyeceksiniz, bu araç araziye uyumlu bir aracımız. Ee, bunun da bir e, üretilirken arka koltukların rahat olmasının, çünkü e, Rahat olmasının sebebi arazide arkada oturacak olan kişinin e, rahatsız olmamasından kaynaklı ve böyle bir şey düşünmüşler. Gerçekten harika. Bunu söylemek gerekir. Yani ön koltuktan daha fazla arkası rahat. Evet, yine burada bir yine arkada oturacak kişi için yine bir küllük koyulmuş. E, güzel. Gerçi burada yine bir on iki voltumuz var. Burada yine e, böyle güzel bir özelliğimiz var. Burada kahveni koyabilirsin, suyunu koyabilecek şekilde. Gerçekten harika, muazzam. Bunu da düşünmüşler. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde kapatabiliyoruz. Burada e, söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey kalmadı. Koltuğumuz, evet bak evet burada da bir yine bir koltuk kolçağımız var. Bu şekilde açılıyor ve gerçekten harika. Burada arkada oturacak olan kişi için gerçekten muazzam. Ben e, çok hoşuma gitti. Henüz arkada bir yolculuk yapmadık ama e, en azından e, onun da zamanı geldiği zaman arkanın o keyfini yaşayacağız. Aynı şekilde yine bunu kapatabiliyoruz. E, gerçekten burada da söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Evet, e, aracımızın bagajı gerçekten güzel. E, geniş bir bagaj hacmine sahip. Burada yaklaşalım. E, bunu ben kendim koydum buraya. Yani arkada bir şey dökülüp arkası pislenmesin diye kendim bunu tasarladım. Bu burayı açtığımız zaman burada e, gerçekten e, aracımızla alakalı e, ufak tefek şeyleri saklayabileceğimiz bir gözümüz var. Gerçekten harika. Bunu da düşünmüşler. Aracımızın e, kirkosu hemen kenarda, şurada. Şöyle açtığımız zaman böyle hemen orada görebiliyoruz. Onu da güzel bir yere koymuşlar böyle. Devam ediyoruz aynı şekilde. Aracımızın arkasını bu şekilde bitirmiş olduk. Yine e, neydi ismi?
Park sensörleri.
Park sensörlerimiz mevcut. O da güzel bir özellik. Tabii ki kimisi kamera koyabiliyor aynı şekilde. Çünkü önde bir tablomuz olduğu için, tablo ekran olduğu için arkaya yine kamera koyma özelliği de var bunlarda. Ee, gelirsek aracımızın jantlarından bahsetmemiz gerekirse aracımızda on altı jant var. Ee, iki yüz kırk beşe yetmiş on altıdır bunun şu anda orijinal. Ama tabii ki on yedi jant da takılabiliyor ama orijinal olarak, fabrikasyon olarak on altı jant olarak bu üretiliyor. Şunu söylemem gerekiyor. Aracımın e, araçta e, ıslak zeminlerde e, kesinlikle yazın yaz lastiği, kışınsa kış lastiği kullanmamız gerekiyor. Tabii benim aracımın üzerinde çamur lastiği var, arazi anlamında. Arazi lastiği diyelim biz. E, bu lastikler asfaltta, ıslak zeminde e, tutmuyor. Bunu söylemem gerekirse aracımın bunu söyleyeyim. Ben bunu gözlemledim. Ama yazın yaz lastiği, kışınsa kış lastiği kullanmamız bizim için en güzel bir şey olacaktır diye düşünüyorum ben kendimce. Ve ben de değiştireceğim lastiklerimi. Evet, e, aracımızın bir de far yıkama özelliğimiz var. Onu da gerçekten harika bir özellik. Çamurlu havalarda otomatik olarak içeriden düğmeye bastığımız zaman e, camlarımızı temizliyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Otomatik antenimiz var. E, o da güzel bir özellik.
Kontağı kapattığımız veya açtığımız zaman yukarı aşağıya kendisi otomatik olarak iniyor. Onun dışında motorumuzu açalım. Motorumuzun temizliğini görelim. <clears throat> Yani kendimi övmek gibi olmasın ama aracıma özen gösteriyorum. Bunun kaputun açılmasını da dediğimiz gibi hafifçe yukarı kaldırıp burada bir tane mandalımız var. Sağa doğru çekerek kendisi zaten e, otomatik olarak zaten açılıyor. Bizi burada dev bir motor karşılıyor. Gerçekten muazzam. Böyle baktığın zaman. Yani motor burada olduğunu söylüyor. E, on altı bir valve var bunda. iki buçuk turbo dizel dedik. yüz yetmiş beygir dedik. E, tekrardan e, söylemek gerekirse. Aracımızda üç tane fan var. E, bir tanesi interkolün fanı. Altta interkol. Diğeri motoru soğutan bir fan. Diğeri de radyatörü soğutan bir fanımız var burada. Tabii ki motor büyük olunca e, bunun da bu sisteminin de e, daha iyi yapılması gerekir. Soğutma anlamında. Aracımızda çelik akü kullanıyoruz. Jel aküdür. E, gerçekten. Sulu akü değil, jel akü kullanıyorum. E, o da e, büyük motorlarda e, aslında jel akü kullanılmak gerekir. Ben onu tercih ettim. Tabii herkesin kendi tercihi tabii. Burada dediğim gibi aracımızın A B S sistemi burada. E, gayet güzel çalışıyor. Testini de yaptık tabii ki de. Bize güven anlamında iyi şeyler, sonuçlar verdi. Burada söyleyeceğim çok fazla bir şeyimiz yok zaten. Dediğim gibi e, motorumuzu göründüğü gibi bakımlı olmaya gerekir. Bir şeyler yapıyoruz kendimizce. Bu araçlarda çok dikkat etmemiz gereken husus aracımıza iyi bakmamız gerekir. Motor anlamında. Yoksa bu araçlar e, masraflı araçlardır. Aslında her araç masraflı araçtır. Çünkü kullanma, insan nasıl kullanırsa karşılığını onu verir. Yani hor kullanırsan karşılığında sana ciddi masraflar açabilecek durumlar karşılaştırır sana. O yüzden otomatik şanzımanlı araçlarda e, en çok dikkat etmemiz gereken husus ani hızlanmalar yapmamak gerekir. Ani frenleme yapmamak gerekir. Yani aracı e, tamamen kendine bırakmamız lazım. Yani yoksa dediğim gibi otomatik şanzımanında sıkıntı yaşayabiliriz. Motorda sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden örnek veriyorum. Işıklarda durdun, e, ani kalkış yapacaksın. Hayır, kesinlikle bunu yapmamak gerekir. Çünkü otomatik şanzımanlı araçlarda buna gerek yok. Aracıma bakmaya çalışıyorum. E, bakımlarını aksatmamaya çalışıyorum. Yani ben aracım normalde hani her araç on binde bir bakıma girerken ben sekiz binde bakım yaptırıyorum. Çünkü e, olması gereken bu. Benim düşüncem. Yıllardan beri tecrübelerimiz, yaşadığımız olağanüstü olaylardan dolayı bunlara ben bir katkı olarak kendimde gördüm. Yani çünkü Adam var, örnek veriyorum, işte on bin bakımını geçiriyor. Ondan sonracığıma aracın yok şu, şu olmuş, yok işte motor yağı yakıyor gibi konularla karşılaşabiliyoruz. Bu da ciddi masraflar demektir. Ben şunu söylüyorum. Bir aracı alırken e, çok fazla bir tanışmanlık yapmayın. Yani ona buna sormayın. Bir araç, bu araç üretilmişse bunun bir alıcısı var demektir. Yani ben e, Kia Sorento ilk defa bir aracım oldu ve alırken birkaç kişiye sorduğumda ya o araç alınmaz, o araç masraflı bir araç, onun altından kalkamazsın gibi gibi bana hep bir söylentiler oldu. Ama ben ne yaptım? E, bu söylentilere kulak asmadım. Asmış olsaydım şu anda bu araç benim yanımda olmazdı ve bunun da keyfini alamazdım yani açıkçası. Arazide denedim. Yani hoşuma gitti açıkçası. Güzel bir performans sağlıyor. O dört çarpı dörde de güzel. Karda da denedik, çamurda da denedik. Gerçekten ondan da memnunum. Yakıt anlamında dediğim gibi tekrardan söylüyorum, seksen beş kuruş yakıyor. Kilometrede seksen beş kuruş yakıyor. Tabii ki günümüzde malum mazot, benzin aldı başını gitti. O yüzden her araç, her araç şu anda haddinden fazla yakıyor. Buna takılmamak lazım. Bu araç sana keyif veriyorsa mazotunu koyacaksın ve süreceksin. Evet, e, aracımla alakalı e, testini yaptım. Hız testini yaptım. E, aracımın yüz doksan beş kilometre hıza kadar bu aracımı ben e, otobanda denedim ve gerçekten e, hiç zorlanmadan o hıza kadar çıktım. Ha tabii ki hız yapmak e, tehlikeli bir durum ama en azından aracımızı denemek anlamında bize o motorun gücünü verebiliyor mu? Bunu da e, denemek amaçlı böyle bir şey yaptık. E, onu da söylemem gerekirse hani sizin de bilginiz olsun. Bir husus daha var, bu da çok önemli. Aracımız otomatik şanzıman olduğu için e, aracımızı park halindeyken kesinlikle kesinlikle el frenini çektikten sonra aracımızı el frenine yükü bindiriyoruz ve ondan sonra parka alıyoruz. Bunu kesinlikle unutmayalım. Yani eğer ki bunu yapmazsak bu araçlarda şanzımanlar hemen kırılabilir, sıkıntı verebilir ve bu da on bin liranın kapısı olabilir. Bunu söyleme, söyleyelim. Çünkü aracımızın yükünü el frenine bırakmamız gerekiyor. Vitese değil. Yani bunu önemli, yani rica ediyorum gerçekten buna dikkat edelim. Çünkü bu hatayı çok yapan insanlar var. Yani bakıyorum adam hemen parka alıyor, el freni ondan sonra çekiyor. Ne oluyor? Yük biniyor şanzımana. Bu sefer aracı çalıştırmaya kalktığın zaman tak diye bir ses yapıyor mesela. Vitesi çekerken bu sesi duyarsınız. O yüzden bunu duymamak için dediğim uygulamayı kesinlikle yapın. Aracın yükünü el frenine bırakıyoruz ve ondan sonra parka alıyoruz. Bu çok önemli bir husus.
Buna da dikkat edelim. Evet, şu anda e, aracımızı ufak bir arazi meylinde e, dört çarpıyı alarak ve deneme aşaması yapacağız. Evet, görüntü sizlerle beraber. Aracımdan e, tabii ki genel anlamda unuttuğumuz şeyler de belki vardır ama şu anlık e, anlatabildiklerimiz bunlar. Aklımıza gelenler. Aracımın e, siyah renk olması, tamam güzel bir renk aslında ama e, kullanılması gerçekten çok zor bir e, renk. Çünkü pislenme anlamında, yani tozlanma anlamında yıkıyorsun ve e, hemen tozlanabiliyor. Tabii ben e, şehirde yaşamadığım için e, köyde yaşıyorum ben. O yüzden biraz daha benim için bu biraz daha zor bir temizlik oluyor. Çünkü kendim de titiz bir insanım. Onu söyleyebilirim ve dört ayda e, bu aracımdan ben memnunum. Performansı, gidişi, yol tutuşu, virajlardaki dengelemesi. Çünkü bu araçlar iki bin yedi ve yukarısında dengeleme sistemi var. iki bin altı modellerinde denge sistemi yok. Yani virajlarda aracın savrulmasına sebep olabilecek durumlar gerçekleşiyor. Ama bu araçta iki bin yedi ve yukarısında böyle bir sıkıntı yok. E, gerçekten e, harika bir yol tutuşu var. E, aracımdan memnunum. E, aracım dediğim gibi özellik anlamında da bize güzel şeyler sunuyor. Tabii bizlere ulaşabilecek olan kişiler bizlere sorularıyla beraber e, biz elimizden geldiğince e, sorularına cevap vermeye çalışacağız. E, teşekkür ediyorum.